Ah be güzel kızım. Gitsene arkadaşlarınla oynasana.
Seni hiç sevmedim Hulusi amca.
Damla, e, senin dersin yok mu?
Yok.
Online da mı yok?
Yok.
Hayatım sen bana bir kahve daha yap ya.
Aa, vallahi senin bu kadar kahve sevdiğini bilmiyordum. Bugün gerçekten çok önemli bir gün.
Oğlum git konuş babanla ya.
Ha, oldu. Gideyim konuşayım. Baba ben arkadaşımı öldürdüm değil mi? Söyleyeyim de kurtulayım.
Demek bana ilk aşkımsın dedin. Yalancı. Hipokrat yemin etmedin mi sen?
Saçmalama ya, ne alakası var? Çabuk git buradan.
Ona yalan söyledin. İlk aşkımsın dedin.
Yahu kullanma o kelimeyi. Ben karıma yalan söylemedim.
O zaman bana yalan söyledin. Bana ilk aşkımsın dedin. İlk aşk.
Kullanma o kelimeyi, kullanma. Çabuk, çabuk gidiyorsun hadi, hadi.
Kullanırım.
Baba sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Saçmalama oğlum, zamanı mı lan şimdi?
Ama baba çok önemli.
Bizim çok daha mühim işlerimiz var burada olacak.
Merhaba. Oğlusunuz herhalde.
Evet oğluyum. Kader mahkumu tek oğluyum. Ama babam benim kıymetimi bilmiyor. O kızlarını daha çok seviyor. Yakında çok özleyecek beni. Burnunda tüteceğim de haberi yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Ali, hayatım. Tanıştırmayacak mısın?
Şey... Şey, şey...
Ne, ne?
Şey...
Ha? Ha?
Rıfkı abimin kız arkadaşı.
Aa, ay doğru. Ay hay Allah tabii. Tabii tabii bekliyorduk biz e, sizi zaten. E, bugün hatta e, konuştuk e, hakkınızda. E, ben e, öbürünü zannettim, onu unutmuş herhalde.
Herhalde. Rıfkı abim işte. Daldan dala zıplıyor. Sincap ya.
<laughs> E, buyurun buyurun, çok memnun oldum, buyurun.
Ya gitmem lazım aslında ama.
Aa, tut şunu, aşk olsun, hayatta bırakmam, buyurun. Peki. <laughs> Ha?
Baba, amcam yeni manita mı yapmış?
Geç odana. Geç odana.
Baba, yalnız benim sana söylemem...
Oğlum sen de anlamıyor musun evladım? Duymuyor musun sen beni yavrum? Geç odana. Pirincin taşını ayıkla. Defol git. Çıkma odandan çabuk.
Haklısın tabii. Şimdiden alışmam lazım dört duvar arasında yaşamaya.
Oğlum.
Oğlum nereden anladın?
Git pirincin taşını ayıkla dedi bana. Sembolik konuştu. Sanat sineması gibidir benim babam. İmgelerle anlatır derdini. Burada pirinç bir imge ve beni temsil ediyor. Taş da Berkecan.
Oğlum benden bahsetmemiş. Ben suçsuzum, gidiyorum işte ya.
Olmaz. Hiçbir yere gidemezsin. Sen de en az benim kadar suçlusun. Sen de o pirinç tanelerinden birisin. Otur oturduğun yerde.
Hı? Siz durun, ben size şöyle güzel bir kahve yapayım. Hı?
Sen niye hızlı hareket etmiyorsun?
Daha ne yapayım Mehmet Ali? Her şeyi yaptım söylediğin.
Niye geldin sen ya? Niye, niye geldin sen? Niye?
Ayol bir kahve mi içeceğim gideceğim. Hem sen asıl şunu düşün. Neden karına yalan söyledin ha? Pinokyo Mehmet Ali. İlk aşkımsın demişsin, ilk aşkım demişsin. Pinokyo, Pinokyo.
Kullanma diyorum sana şu kelimeyi, kullanma.
Delirdin artık, kullanma, kullanma. İlk aşkımsın demişsin. Alo anne.
Efendim kızım.
Anne, Rıfkı abimin yeni sevgilisi burada. Görsen bayılırsın vallahi. Çabuk gel, çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Rıfkı'nın yeni sevgilisi mi varmış? Hemen geldim, hemen.
Nereden çıktın sen ya? Nereden çıktın?
Ya yıllığım çalındı. Eve hırsız girdi. Anlamıyor musun?
Karakola git. Bana niye geliyorsun?
Ya amma uzattım be. Ver şu yıllığı gideyim.
Şu an yıllık mıllık bulamam ben. Ortalık karışık, nasıl bulacağım ben sana yıllığı? Sen şimdi git, ben sana söz veriyorum, sonra bulacağım.
İyi tamam, şimdi gidiyorum. Ama Mehmet Ali, yıllığı vermezsen yine gelirim ha.
Tamam dedim ya, söz verdim. Sen şimdi git hadi.
Ay nasıl köpüklü oldu.
Ee, benim yalnız acelem var, çıkmam lazım.
Aa, o ne demek canım? Kahve yaptım o kadar.
İyi madem, oturayım bari.
Ha?
Acelen varsa hızlı hızlı iç. Dik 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 lukur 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 lukur.
<laughs> Mehmet Ali'ciğim, aa, rahat bırak kızcağızı içsin rahat rahat.
Ben geç kaldı, acelesi var diyerekten gitsin diyorum yoksa bana ne?
Bitti zaten.
Haydi o zaman, hoşça kal.
Ee, dur, dur. Otur. Kapat bir fal bakacağım ben sana, kapat.
Hayatım fal nereden çıktı şimdi Allah aşkına? Kız acelem var diyorsa otur da otur, otur da otur, fal da fal. Sen ayrıca fal bakamazsın ki.
<laughs> Bakamam normalde ama içimden geldi bugün. Bugün çok farklı bir gün.
Ben fala inanmam. Gideyim ben.
Bir dakika, bak vallahi içimden geldi diyorum. Rica ediyorum.
Başka zaman.
Bence de.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay bayıldım, bayıldım. Ay ne kadar güzel, maşallah sana. Maşallah evladıma.
Çok teşekkür ederim.
Adın ne çocuğum senin?
Deniz efendim.
Deniz de gidiyordu anneciğim, geç kalmış kız.
Aa, olur mu öyle şey? Daha yeni geldin evladım. Ben yıllardır bu anı bekliyorum. Bak geç buldum, erken kaybetmeyeceğim seni. Şöyle otur bakalım. Gel bakalım senle şöyle biraz sohbet edelim biz.
Tamam.
Gel bakalım. Maşallah.